Hepsi bitecek. Tamam. Allah ım. Zat çok güzel olmuş. Ben diyorum ki artık sadece mi gelecek? Efendim. Efendim. Sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Duygu'yu kardeşimiz Pilota istiyoruz. Çocuklar konuşmuşlar, anlaşmışlar. Anlaşırken de bize danışma gereğini duymamışlar. Şimdi evlenmeye karar verince ayıp olmasın diye bize danışıyorlar. <laughs> İlhancığım, ilahi yani. Şimdi şakanın sırası mı? Vallahi çocukların yüreğine inecek ha. Yeter artık tamam hadi. Tamam, tamam. Tamam mı? Tamam. tamam. Tamam dedi. Tamam dedi. Ta, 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 tamam mı? Sana tamam değil. Değil mi? Ya bir dur pilot. Ya oğlum bir bırakmadın şunu adabıyla şu cümleyi kurayım. İlhan abi siz buyurun. Efendim çocuklar tanışmışlar, anlaşmışlar. Eh o zaman da bize... ...mutluluk dilemek düşer. Verdim gitti. Verdim dedi. Verdim dedi. Allah! <gülüyor> <gülüyor> Öpeyim. Sevdikler. <laughs> Mutluluklar. <laughs> Ay. Tebrikler pilot. Eyvallah. Tebrik ederim. Teşekkür ederim hocam. E, hocam. Yüzükleri ne yapalım? Hocam. İlhan abi sizin için de uygunsa yüzükleri takalım. Sözlerini keselim. Ver bakalım. Hadi bakalım. Ömür boyu mutlu olun. Büyük oyunun başlayacağı yere geldik Zarp. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen şimdi git. Aradığım zaman gelip beni alırsın. Tamam. Abi inanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum, billahi inanamıyorum. Ya, bu yüzük şimdi bizim duyguyla söz yüzüğümüz mü? Evet pilot, inanabilirsin. Sizin söz yüzüğünüz ve umarım bir ömür boyu parmağınızda kalır. Eyvallah. Umarım bu kurdeleyle takmazsın bir ömür. Takarım lan, ne var? Hem o kurdele değil, kurdele. Vallahi çok teşekkür ederim hoca. Sen olmasan İlhan Bey'in güvenini kazanamazdım. Ben sadece doğru yolu bulmana yardımcı oldum pilot. O yolda devam etmek senin kararındı. Çok sağ ol hoca. Abilik yaptın. Hakkını ödeyemem. Estağfurullah. Hadi ben gidiyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hadi gidelim biz de. Kim lan bu şimdi akşam akşam? Alo. Ha? Selam pilot. Ulan sen. Sen nasıl çıktın lan içeriden? Ha? Seni nasıl serbest bıraktılar lan? Baban Erniko'nun katilinin kim olduğunu öğrenmek istiyorsan attığım konuma gel. Ne oldu pilot? Yok bir şey. Kim de arıyor? Benim gitmem lazım. Ya pilot. Ya ne oluyor kardeşim bir şey söylesene. Ya tamam Vedat uzatma. Beni işler çeviriyorsun pilot. Uygar! Hoş geldin pilot. Oğlum bak, laf uzatmayacağım ne biliyorsun lan babamla ilgili. Bak <laughs> eğer bana yalan söylersen, sana yemin ediyorum Allah'ıma kitabıma seni buraya gömerim. Gebertirim lan seni. Konuş. Yalan değil. Her şeyi öğrendim. Hatta babanın neden öldürdüklerini bile öğrendim pilot. İstersen önce sana nedenini anlatayım. Lan bak hala neden diye. <laughs> o nedenini falan geçtin lan bana isim ver. Benim babamın Katili kim? Adını ver bana, adını! Peki. Madem öyle istiyorsun. Babanın katili. Ali. Ali Hüroğlu. Yok. İstediğin araştırmayı yaptım. Kurt Bey'in sana verdiği isimler doğru. Onda bir sıkıntı yok. Ama ama ne? Kurt Bey'den şüphelerinde haklı olabilirsin. Çünkü biri Erni ile ilgili. Her şeyi sildirmiş. Ya ben anlamıyorum o uygar pisliğinin masum olduğuna nasıl inanırsınız ya nasıl? Sen nasıl inanıyorsun Aliye ha? Hem de çöreğe körü inanıyorsun. Nereye? Sevda! Tamam, hemen geliyorum. Ali Baba, Baba?